<laughs> Şey atladı. Gel. Gel bakayım lan. Ne arıyorsun? He? He? Ne arıyorsun? Ne güzel oldu he? Bu bakkal amcasının kapısında ekmek bekleyen. Oo, çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Kayseri'ye gidiyoruz. Ama şey gitmiyoruz arkadaşlar yani direkt gitmiyoruz hemen. Besleme yaparak gideceğiz ki saat 1.30-2 gibi orada oluruz. Allah ömür verirse, Allah bir aksilik vermezse. Yani yavrunun bir hayati tehlikesi yok. Ben gideyim, tamam. Ben senin mamanı bırakayım. Gel. Bebeğim. Normalde Nevşehir'e bu yoldan gidiyoruz. Nevşehir Kayseri. Bu da başka bir bölgedeydi. Oradan buraya nasıl gelmiş bilmiyorum. Ama orada çok dolaştı. Zannedersem bebeklerinden ayrılmışlar. O zaman göğüsleri büyüktü. Gel.
Göğüsleri büyüktü. Nereye dökebiliriz senin için? Gel. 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 <laughs> Orada bebeklerini aradı. Bulamadı, buraya geldi. Anladınız mı? Orada da bakıyordum. Hamdolsun burada da bakıyorum. Heh. Bir de ileride var. Ekmek de fazla almadık. Mama da tavuk alacağız dönüşte. Allah izin verirse. Değil mi tavuk? O anne de orada koşturdu koşturdu. Ondan sonra yaklaşık 10-15 kilometre var arası. Yavrum çıktı buraya geldi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakalım, sanki yemek arıyor gibi geldi de. Gel. Gel. İlk defa görüyorum bunu. Onu biliyor musun? Gel.
Gel. Gel. <laughs> Gelsin de gel. Gel. Bak onun kendine güveni var. Bak onu gördüm daha önce. Nasıl kuyruklar falan havada. Ama bu perişan. İnşallah yeni terk edilmemiştir. Nasılsın? Merhaba. Ne var ne yok?
Bak, bak. Bebeğim. <laughs> Kuşlar da sebepleniyor. Bismillah. Geliyorum yavrum. Michael, ne yapıyorsun lan? Gel. Kimse yok. Gitti gitti. Gitti lan. Ünzüle mi? Allah Ünzüle'nin hayrını versin. Gel. <laughs> Gel bakayım. Gel. Karnın toğa benziyor. Heh. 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 Ünzüle'yi duydun biliyor musun? Ünzüle yok dedim. Nasıl da seviniyorsun. Heh. Beni seviyor musun? Hı? Ne geldiyse zaten Ünzüle'den sonra başımıza geldi. Heh. Bak işte Ünzüle yok arabada. Geleceğim diyor. Gene geleceğim diyor. He? Heh. Gene geleceğim diyor. <laughs> Beni seviyor mu? Gel. Heh. Nasılsın? Yaş mama var. Az önce aradı. Şuraya geliyorum. Aman Ünzüle dedim. Telefonu kapat. Şimdi sesini duyar dedim. Hah. Hah. Sesini duyar. Michael gelmez vallahi dedim. İkimizi de dımıştırır.
Demek ki şey gelmiş, sahibi gelmiş. Buraları yaktığına göre. Beni seviyor. <laughs> İlk tanıştığımızda böyle bir hafta 10 gün bayağı şey etti. Hırlamadı ama ona yakın yani, böyle sinirlendi. Başkası gelirse korkuyor, gelmiyor. Yani korkuyor mu artık, çekiniyor mu artık bilmiyorum. Hani bunların cinsinde mi vardır nedir? Kayseri arkadaşlar. İlk önce böyle Aksaray yönüne gidiyoruz. Ondan sonra beslemeyi bitirdikten sonra Kayseri'ye gideceğiz. Yani geri bu istikamete gideceğiz. Anladınız mı? Yani çok acil olmayınca anladın mı? Yani gideceği yerde de hemen yapılacak bir şey yok. Allah izin verse yarın hocası gelecek, muayene edecek. Akın hocamı.